Evet arkadaşlar, 23 Kasım 2020 maşallah. Evet, çenemizde, kuyruğumuzda. Şöyle bir karış vuralım da öyle 2.60'lar olmasın. 2 3 karışım hemen. Ay maşallah.
Ey maşallah.
Bir balık çıkarttım. Peşinden bu paşa geldi. Mübarek.
Ne geldi lan?
Tosun tosun. Şu genişliğe bak. Ay maşallah. Ay maşallah. Evlat. Haydar'ım. <laughs> Mübarek 10 numara bir balık. Koç.
Yeni şey aç bak.
Peşinde olan herkese rastgele.
Aşağı yukarı var ya 17-18 santim ön var önde.
Evet maşallah.